Şehir T V ekranlarından hepinize merhabalar efendim, hoş geldiniz. Allah Teala işlerinizi rast getirsin, tuttuğunuzu kolay getirsin. Hayırlı bir insan olarak güzel bir ömür sürmenizi nasip etsin inşallah. Doğru dua etmeyi, doğru soru sormayı, doğru da, adım atmayı her birimize nasip etsin inşallah. Efendim bugün hedef tayin etme ve o hedefe ulaşma, bir insanın amacının olması, hem bir yaşama amacının olması, hem günübirlik hedeflerinin olmasının, İnsan hem insan psikolojisine hem günlük iş tutuş biçimine nasıl yansıdığı ve bunun önemi hakkında kısaca birkaç şey söylemek istiyorum. Her birimizin kendi işleyişimizle alakalı e, e, hedeflerimiz var. İşte şu okulu bitireyim, şu çocuk hayırlı bir şekilde e, hayırlısıyla büyüsün, işte işimin, eşimin işleri yoluna girsin, e, ne bileyim hayattaki her şeyle alakalı. Eğer biz hayata geliş amacımızı bilirsek ona uygun hedefler koyabiliriz. Ulaşmak istediğimiz şeyler de o derece düzgün, o derece güzel ve o derece iyi olur. Şimdi ben ilk önce bu çocuk yetiştirmekle ilgili annelerin hedeflerinden, babaların hedeflerinden söz edeceğim. İyi bir ilişki kurma hedefinden söz edeceğim ondan sonra. Ve bu ikisiyle ilgili ne yaptığımız, sonucun ne olduğu ve sonucun daha iyi olabilmesi için ne yapacağımız gerektiği hakkında da kendi görüşlerimi ifade etmeye çalışacağım. Efendim, bütün annelerin istisnasız akli dengesi yerinde olmayıp da bir hasta, bir rahatsızlık durumu söz konusu olmadıkça sağlıklı düşünen herkes çocuklarının iyi bir yere gelmesini ister. Çocuklarını çok severler. Çünkü o e, canından bir parçadır. Canım diye severiz yavrularımızı. O kadar bizim için kıymetlidir ve herkes çocuğunun iyi bir yere gelmesini ister. Herkes çocuğunun başarılı olmasını ister. Fakat bizim gönlümüzde değerli ve kıymetli olan şey neyse e, ona uygun çocuklarımızı da yetiştirmeyi hedefleriz. Eğer bizim e, çocuklarımızın e, iyi bir meslek sahibi olmasıyla ilgili zihnimizde iyi bir anlam varsa, bir değer varsa çocuklarımızın da o değere ulaşmasını arzu ederiz. Bunun için de ders deriz, not deriz, ödev deriz, proje deriz, illa şu okulu kazan deriz, hatta meslek deriz. Bunların hepsini çocuğumuzun iyiliği için yaparız. Fakat acaba çocuğumuzun gerçeği ne? Ben en az şu anda zannediyorum dört beş tane oldu. Daha dünya kadar vardır da benim şahit olduklarım. Anne baba ısrarla çocuğu tıbba yönlendiriyor. Ama çocuk tıp istemiyor.
Ne oluyor? Okuldan ayrılıyor. Okuldan ayrıldığı zaman sınıfta kalıyor. Anne baba baskı yapıyor. Çocuğun okuldan tıp fakültesi gibi bir yerden nasıl ayrılırsın diyerekten. Ondan sonra çocuk biraz daha gayret ediyor. İkinci sınıfa zar zor geçiyor fakat ikinci sınıfta da kalıyor. Çocuk mutsuz, anne baba krizde. Benim oğlum tıp fakültesini okuyor. Benim kızım tıp fakültesinde okuyor demekten mahrum kalmak istemiyorlar. Kimin için çocuğun doktor olmasını istiyorsun? Büyük bir ihtimalle kendileri için. Çocuğun gerçeğinin ne olduğunu ne biliyoruz? Çocuğun neye yatkın olduğunu ne biliyoruz? Çocuğun ne yaptığında mutlu olacağını, Allah'ın onun içerisine yerleştirdiği potansiyel değerin ne olduğunu ne biliyoruz da tıp fakültesi, tıp fakültesi diyoruz ya da illa mühendislik diyoruz, illa e, ne bileyim bilgisayarcılık diyoruz. Artık gönlümüzde neyse. Ne oluyor ondan sonra? Çocuk o okulu bitiremiyor. Zihni başarısızlık kaydediyor. O kadar süre içerisinde anne babasından bir ton yediği azar yanına cabası kalıyor. Arkadaşlarının gözünde, arkadaşları dördüncü, beşinci sınıfta e, sizin delikanlı okulu bıraktı. Arkadaşlarının gözünde okuyamadığı gibi oluyor. Akrabalarının gözünde tıp fakültesine gitti, okuyamadığı gibi oluyor. Ondan sonra yeniden sınavlara girmeye çalışıyor. Millet e, başka bir okula, kendi istediği okula girmiş olsaydı okulunu bitirecekti, paşa paşa işinin başına geçecekti, aslanlar gibi bir iş sahibi olacaktı. Ama niye? Annesi babası doktor olmasını istedi. Ne kadar yanlış bir şey. Ne kadar yanlış bir şey. Ondan sonra o çocuk yeniden üniversite sınavlarına giriyor. Yeniden bir yer kazanmaya çalışıyor. Orada da annesi babası gene akıllanmıyor. Bari şunu yap, bari bunu yap. Sen o kadar zekisin, şunu yapabilirsin. Hadi onu yapmadın, bunu yap. Hala akıllanmıyor çocuk gene. Çocuğun potansiyeli ne? Biz çocuğu zorladık, yanlış yaptık. Çocuğun hayatının dört beş yılını çaldık. Bari şimdi kendi istediğini yerine getirsin demiyoruz. Bir bizim zihnimizdeki hedefler var, bir de çocuğun realitesi var. Çocuğumuzun üzerindeki hedefleri kendi realitesine göre tespit edeceğiz. Biz çocuklarımızın iyi bir insan olması için, biz çocuklarımızın güzel ve ahlaklı bir insan olması için, sevdiği bir mesleği yaparak, o meslekte ilerlemesi, o mesleği bu dünya hayatına sunarak, çocukluğundan beri hayal ettiği şey neyse onu hayata geçirmesini istemeliyiz. İyi çocuk yetiştirmek için mutlaka bilgi gerekiyor. İşte bilgilenmediğimiz zaman ya çocuğumuz doktor olsun diye yaparız, ya notun düşük diye kızarız, ya o arkadaşın iyi değil ben onu sevmedim onunla konuşmayacaksın deriz.
Bir anne bana diyor ki, Saliha Hanım, hayal kırıklığına uğradım. Hayırdır inşallah dedim. Kızımın cep telefonunda bir oğlanın mesajını gördüm dedi. Peki ne olmuş dedim. Ben kızımdan böyle bir şeyi asla beklemezdim, asla beklemezdim, hayal kırıklığına uğradım diyor. Eğer bir parça ergenlik dönemi psikolojisi hakkında, çocuk psikolojisi hakkında ve bu dönemin gençliği hakkında bir bilgisi olmuş olsaydı bu kadar hayal kırıklığı yaşamayacaktı. Çocuğun realitesini bilse gene yaşamayacaktı. Sen planlamadın. Madem ki olmuş, oturup konuşursun. Yavrucuğum ben böyle bir şey gördüm. Bu nedir, ne değildir? Otur insan gibi konuş çocuğunla. Bir erkekle münasebet yaparken daha dört, üç dört yaşlarındayken çocuğa mahremiyet bilgisi verilip kendisinin dışında e, babası dahi olmak üzere, erkek kardeşleri, abileri, abla, abileri dahi olmak üzere bir çocuğa nasıl davranacağını, kendisini nasıl koruyacağını bu bilgileri öğretirsin. Ondan sonra da çocuğunuzun e, ahlaki gelişimi için çaba sarf edersiniz. Aile içerisinde çocuğun yeteneklerini açığa çıkmak için zemin oluşturursunuz. Böylece o çocuğun hayatında iyi bir noktaya gelebilmek için yol açmış olursunuz. Çok değerli şair, yazar e, Deni Adler Topuzoğlu'nun şöyle bir sözü var. Arkasından itildiğinde bile, arkasından itildiğinde kaplumbağa bile tersine döner. Aynı zamanda ressam bu delikanlı. Dolayısıyla arkasından itmeyeceğiz, yol açacağız. Bizim hedefimiz çocuklarımızın iyi bir insan olması önemli. İyi bir insan olması olmalı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki, bir insanı tanımak isterseniz namazına, abdestine değil ahlakına bakınız. Konuştuğu zaman doğru söylüyor mu? Söz verdiği zaman sözünde duruyor mu? Vefalı mı? Ahlaklı mı? Ölçüde, tartıda hile yapıyor mu? Bunlara dikkat edin diyor. Biz nedir? Allah'ın kıymet verdiği şey neyse onun üzerine hedefler tayin edeceğiz. Ve bu da mutlaka bilgiyle olacak. Başka çaresi yok. Mutlak. O yüzden de tekrar üstüne basarak söylüyorum. Mutlaka bilgi sahibi olacağız. Bilgisiz el hüner üretmez. Bu cümleyi benden çok duyacaksınız. O yüzden de e, bizim bir hedef tayin ettiğimiz zaman bu hedefi neye göre tayin ediyoruz? Kendi hedefimiz mi? Çocuğun kendi gerçekliğine göre mi? Eşimizle alakalı hayallerimiz var, hedeflerimiz var. Eşimiz bize iyi davransın istiyoruz. İlk önce bizim davranmamız gerektiğini bilmiyoruz. Ben şunu görüyorum ve çok şaşırıyorum. Diyelim ki bir beyefendi Bir filmde ya da bir yerde eşine çok iyi davranıyor, prensesler gibi muamele ediyor. Hanımefendi diyor ki, ay eşim bana böyle davransa dünyanın en mutlu insanı olurum. Ben de onu başıma tac ederim. Ben de diyorum ki neden sen ilk önce ona bir prens gibi, bir kral gibi muamele etmiyorsun? Bu davranışın, bu anlayışın sende oluşması, sende yerleşmesi, sende kök salması kıymettir, değerdir. Dolayısıyla bizim önce kendimizden başlamamız lazım. Hedeflerimizi realiteye göre planlamamız lazım. Önce kendimizle ilgili hedeflerimizin olması lazım. Ben eşimi dünyanın en harika insanı gibi muamele ederek kendisini harika hissetmesine yardımcı olacağım. Ben eşimin benim gözümdeki çok değerli olduğu gerçeğini ona değerli gibi hissettirecek davranışlarla fark ettireceğim, hissettireceğim. Çünkü ben böyle davranmayı hak ediyorum. Çünkü ben kaliteli bir hayatı hak ediyorum. Nezih bir iletişimi, saygın bir davranış biçimini ve dil ve üslubu ben hak ediyorum dememiz lazım. Hedeflerimiz ilk önce kendimizle alakalı olmalı. İyi bir anne olma hedefi, iyi bir eş olma hedefi, okuyan bir insan olma, düşünen bir insan olma hedefi. Bunların tamamı için eğer hedefimiz kendimizi Allah'a sevdirmek, Allah'ın gözüne girmek, Allah'ın katında puan kazanmak ve bu dünya hayatının güzelliklerini ve bu dünya hayatının nimetlerini Allah'ı şükrederek en güzeliyle bir e, nimete, bir güzelliğe dönüşmüş olarak algılayabilmek için benim kendimle ilgili hedeflerimin olması lazım. Ve bu hedeflerin başında Allah'ı razı etmek gelmeli. Ve bu hedeflerin başında mutlaka bilgilenmek gelmeli. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki, bir insanın mesul olduğu şeyle ilgili bilgilenmesi farzdır. Bu yüzden bizim kendimizle ilgili bilgilerimiz, hedeflerimiz, hayallerimiz ve ideallerimiz olmalı. Dosdoğru bir insan olma hedefimiz olmalı. Sağlam bir iradeye sahip olma ve sağlam bir duruşa sahip olma hayalimiz olmalı. Bunun için dualar etmeliyiz. Biliyoruz ki iki çeşit duamız var. Bununla ilgili ayrı bir inşallah programda yapmayı düşünüyorum. Kavli duamız ve fiili duamız. Kavli dua dil ile yaptığımız, fiili dua o anlamda adım attığımız demektir. O yüzden efendim, Bizim hedeflerimiz ilk önce kendimizle ilgili olmalı. Hedeflerimiz ilk önce bilgilenmemiz ile ilgili olmalı. Hedeflerimiz ilk önce kendimizi düzeltmemiz ile ilgili olmalı. O yüzden bir insanın kendisine yapabileceği en büyük iyilik, rolleri, sorumlulukları, sınırları ve ne yaparsa kendisinin sağlam bir duruşa sahip olabileceği, iyi bir insan olarak kalabileceği ile alakalı bilgi donanımıdır. Kendisinin model aldığı insanlara yakınlığıdır. O insanları takibidir. Zihnini mutlaka doğru bilgiyle bilgilendirerek, zihninin çalışmasını doğru bilgiyle sağlayarak istikamet üzere olma konusunda fiili duasını yapmasıdır. O yüzden iyi bir şey olsun istiyorsak mutlaka bilgiyle. Doğru bir istikamet üzere olmak istiyorsak mutlaka bilgiyle. Sağlam hedeflerimiz, hayallerimiz, ideallerimiz, davamız olmasını istiyorsak mutlaka bilgiyle. O yüzden de bilgi evrene yayılmış, yeryüzüne yayılmış. Her olay bize bir şeyler öğretir öğrenmek isteyene. O yüzden de diyorum ki olaylardan öğrenmeyenin öğrenebileceği başka bir okul yoktur. Ve biz ne kadar bilgilenme konusunda sağlam bir irade ve çaba ortaya koyarsak o kadar çok eksiklerimizi en aza indirmiş, insanlarla ve kendimizle güzel, barışık bir iletişimi sağlamış oluruz. Allah-u Teala her birimizi hayır ve güzel hayallerle, ideallerle buluştursun. Ve onların kavli ve fiili dualarını yaparak Rabbimizin de hayır netice oluşturmasını nasip etsin inşallah. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum efendim. Hoşça kalın.